Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. Şöyle göstereyim. Burada 6 su bardağı buğdayım var. Göz kararı da sıcak su ekledim. Tabii sıcak suyu azaldıkça ekleyeceğiz. İçerisine de 2 tane çubuk tarçın attım. İsterseniz atmayabilirsiniz. Ben de bu sefer ilk defa denedim. Güzel olacağını da düşünüyorum. Videonun sonunda bittikten sonra tadına bakar. Size yine bilgi veririm. Ben her sene yapıyorum bu şekilde. Çok da lezzetli, güzel oluyor. Malzemelerimi de hem aşağı yazacağım hem de size burada ekledikçe göstereceğim. Evet, ben çubuk tarçınlar içerisinden aldım. Şöyle eklemedi. Üzerine biriken köpüğü de alıyorum. Tadında bir değişiklik, lezzetsizlik yapmasın diye aklınızda olsun. Üzerine aşurenin biriken köpükleri alın. Tarçınlarımı da bir 15 dakika falan tuttum. Rengini bozmasın diye aldım. İsterseniz tutabilirsiniz. Kendiniz nasıl arzu ederseniz. Ben kokusunun ve tadının yeterli olacağını düşündüğüm için aldım. Şimdi devam ediyoruz. Sıcak suyu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Şu anda kaynıyor. Arada bir karıştırıyorum dibine tutma falan olmasın diye. Evet, bu şekilde kaynayacak biraz daha. Evet. Nohutum ve fasulyemi de ekledim. Nohut da 1 su bardağı, fasulye de 1 su bardağı. Bunları haşladım daha öncesinde. Dökerken çekmeyi unuttum aslında size. Bardağımı da şöyle göstereyim ben. Bardağım şöyle şu boyutta. 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı fasulyeyi haşlayıp içerisine ekledim. Şimdi böyle de biraz daha karıştıracağım. Ben biraz sıcak suda kaynatıp ekledim içerisine. Biraz da böyle kaynatacağım. Bir 10 dakika falan da herhalde böyle kaynamaya başladıktan sonra. Çünkü su da ekledim. Biraz sıcak su, kaynamış su eklemedim. Sıcak su ekledim. Bir 15 dakikada böyle haşlarım kaynadıktan sonra. Daha sonra eklediklerimi size tek tek göstereceğim yine. Evet, bir 15 dakikadır bu şekilde kaynıyor ince ince aşurem.
Gördüğünüz üzere. Burada da malzemelerim var. Fıstığım, üzümüm. Üzümü akşamdan ısladım. Soğuk suyla yıkadım, ısladım. Bunları böyle bu şekilde doğradım. Burada 2 tane limon kabuğu rendesi var. Beyaz tarafını almıyorsunuz. İsterseniz portakal da doğrayabilirsiniz ince ince. Burada bademim var. Bunu da sıcak suyla akşam ısladım. Sabah ayıklamıştım. Burada da incirim var. Şöyle bir şey verirsem, eğer ölçü verirsem hepsinden birer su bardağı göstermiş olduğum birer su bardağıyla koyabilirsiniz. Tenceremin litresini de tam olarak bilmiyorum ama kutusunun üzerinde 32 çarpı 20 yazıyordu. Yani artık siz hesap edin şeyinizi. Kendi tencerenize göre de malzemeleri azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Bu netlemiyor bazen kamera. Şöyle göstereyim. İnce ince kaynamaya başladı. İyice 15 dakikadır kaynatıyorum. Fasulyemi, nohutumu birer su bardağı kullandım ve akşamdan ısladım sıcak suyla. Sabah da tekrar haşladım. Yumuşak kıvama gelene kadar ikisini ayrı ayrı tencerelerde. Yine böyle netlemedi biraz ama neden netlemiyor anlayamadım. Evet, gördüğünüz üzere iyice her seferinde suyu azaldıkça sıcak su ekleyin. Ben kettle'da kaynatıyorum hemen. Çaydanlığınızda, kettle'ınızda kaynatabilirsiniz. Şimdi bir su bardağı üzümümü ekliyorum. Evet. Sonra kayısımı ekliyorum. Küçük küçük minik minik doğramıştım. Düştü. Şöyle ekleyeceğim. Evet. Hemen karıştırıyorum şöyle. Bunu da böyle bir taşım kaynatacağım. Hemen size de kaynattıktan sonra ne kadar kaynattığımı da söylerim onu da. Biraz da bu şekilde kaynayacak.
Ben şöyle göstereyim kıvamını. 5 dakikadır kaynıyor kayısılarım. Üzümler, kayısılar 5 dakikadır kaynıyor. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim çünkü koyu kıvamı aldı. Yapışmasın dibine. Suyu ben göz kararı ekliyorum. Siz işte burada gördüğünüz üzere hani çok yoğun da olmayacak. Çok su gibi de olmayacak. Azaldıkça eklersiniz. Zaten buğday bekledikçe, soğudukça suyunu çekecektir. Piştikten sonra, kapağını kapattıktan sonra böyle bir koyu kıvam almaya başlayacaktır. O yüzden yani sulu da olsa çok şey değil. Yani endişe etmeyin. Ama çok fazla da tabii eklemeyin suyu. Evet. Şimdi biraz daha kaynadı. Yani toplamda 10 dakika kadar kaynadı üzüm ve kayısım. Çok fazla da yumuşamasını istemiyorum çünkü daha bunlarla birlikte de kaynayacak. Bunu fıstığımı ekliyorum. Fıstık. Evet. Fıstıkları ikiye bölmenize gerek yok. Kendiliğinden kaynadıkça bölünecektir zaten. Hemen arkasından ben fındıkları ikiye bölmüyorum. Bu şekilde atıyorum. Bunları attım fındıkları. Bir su bardağı, bir su bardağı çiğ bademim vardı. Şöyle biraz şey yapmış. Evet, onu atıyorum arkasından da çiğ bademimi. Yine bu şekilde kaynatıyorum. Yine bir taşım daha kaynayacak. Ben yine tekrar çekeceğim ne kadar kaynattığımı. Şimdi biraz daha sıcak su ekliyorum. Çünkü her ürün eklediğimizde bu kaynarken suyunu da ayrıyetten çekecek çünkü. Yine kaynar suyumdan ekledim. Bir karıştırayım, yine göreceksiniz. Yani bir 5-10 dakikada böyle kaynayacak tahminen.
Şöyle kapağını da kapatıyorum ki biraz kendi kendine kaynasın güzelce. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle şekerimi de attım. Şekerini siz ölçü vermiyorum. Yani ben şimdi şekeri tencereme göre ayarladım. Nasıl seviyorsanız şeker ayarını. Yani bu tencereye ben 2 kiloya yakın şeker kullandım. Ama siz kendi tencerenize göre ayarlayın ya da tencerenize diyorum, damak tadınıza göre ayarlayın. Şöyle limon kabuğum var. Bunu da ekledim. Ben 2 tane bir ekledim. Bu da 2 tane ayrı. Yani toplamda 4 tane limon kabuğu rendeledim. Biraz aroması fazla olsun diye. Şimdi böyle şeker ekledikten sonra da bir 5 dakika kaynatacağım. Böyle böyle hep bir 5'er 10'ar dakika arayla hepsini ekledim. Buğdayımı haşladım. 1 saate yakın kaynattım. Ardından akşamdan ısladığım nohutumu, fasulyemi haşladım. Onları ekledim. Bir 15 dakika öyle kaynattım. Ardından ince doğranmış kayısımı, akşamdan ısladığım üzümümü, bunları tekrar üzümü yıkayıp ekledim. Birer su bardağı yine bunlarda. Kayısımı ekledim. Bunları da yine üzümle kayısıyı bir 10 dakika kadar kaynattım. Ardından fıstığımı, bademimi, akşamdan ısladığım, sıcak suya ısladığım bademin kabuklarını soydum. Ardından onu ekledim. Fındığı, bademi, fıstığı ekledim. Bir 10 dakika kadar da onları kaynattım. Şekerimi ekledim. Ölçü yine hani kendi tercihinize göre, ben 2 kilo kadar kullandım bu tencereye. Şimdi bir 5-10 dakikada bununla kaynatacağım şekerli. En son incirimi koyacağım. İncirle de bir 5 dakika kaynatacağım. Ardından biraz dinlendirip hazırlayacağım. İsterseniz portakal kabuğu koyabilirsiniz. İnce ince doğrayıp. Benim yaz ayına denk geldiği için yoktu elimde de, daha önceden buzluğuma da atmadığım için 4 tane limonun kabuğunu rendeledim. İsterseniz karanfil atabilirsiniz içine. Çubuk tarçın atmıştım en başta gördüğünüz gibi. Onları da bir 10 dakika tuttum aldım. Çünkü çok karartacaktı suyunu. Daha önce eklememiştim. Bu sefer ilk ekledim. Biraz aroma versin diye. Bir 10 dakika kaynatıp içinde buğdayla birlikte onu içerisinden aldım. Şimdi bu şekilde şekerle birlikte bir 5-10 dakika daha kaynatacağım. Ardından da yine çekerim, incirimi ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir 15 dakika kadar şekerle kaynadı. Şimdi incirlerimizi ekleyeceğiz. Evet. İncirlerimiz fazla durmayacak. Sadece 5 dakika. Yani saate bakın. Bir 5 dakika tutun. Çünkü incir hemen içi boşalıyor. Çabuk yumuşayan bir meyve olduğu için hoş olmayacak yani tadı. Yerken sadece kabuğu kalacak. O yüzden içiyle birlikte kalmasını istiyorsanız bir 5 dakika tutun. Evet. Umarım beğenirsiniz tarifimi. Şimdiden ellerinize sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.